Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol'da puanlarımızı nasıl kullanabiliriz? Trendyol'da kaç puanımızın olduğunu, yani puan durumumuzu nasıl öğrenebiliriz ve bir de Trendyol'da puanlarımız ile ödeme nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kendi Trendyol hesabımda kaç puanımın olduğunu, puan durumumu öğreneceğim ve bir de puanlarımız ile nasıl ödeme yapabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle Trendyol'da puan durumumuzu öğrenebilmek için Trendyol uygulamamızdan Trendyol hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Sağ alt köşeden hesabıma basıyoruz. Bastıktan sonra buradan biraz aşağıya iniyoruz. Aşağı indiğimizde bakın hemen ortada Trendyol'daki puan durumumuz gözüküyor. Örneğin benim şu anda 75 puanım var. Ancak bizim puan ile ödeme yapabilmemiz için buradaki puan seviyelerini doldurmamız lazım. Mesela arkadaşlar 500 puana 100 TL, 1000 puana 200 TL, 2000 puana elite üyelik artı 500 TL indirim kuponu veriliyor. Peki diyelim ki 500 puan topladık ve 100 TL kupon kazandık. Bunu nasıl kullanabiliriz? Bunu kullanabilmek için öncelikle sepetimize bir tane ürün ekliyoruz. Sepete ürün ekledikten sonra sepetimize gidiyoruz. Sepete geldiğimizde bakın en aşağıda 100 TL kuponun var yazıyor. Hemen sağ taraftaki uygulaya bastığımızda ürünümüzde 100 TL'lik indirim uygulanıyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.